Merhabalar. Bugün size InFamous birde oyunun en yüksek binasına nasıl tırmanılır onu göstereceğim. İlk önce şurada e, iki tane merdiven olan yer var. Oradan gelebilirsiniz buraya. Eğer orayı bulamazsanız benim daha önceden keşfettiğim, yani kendi kendime keşfettiğim bir yer var. Onu da şimdi göstereceğim. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şu binanın üstündeki reklam panosundan en yakındaki bölgeye atlayıp e, buraya erişebiliyorsunuz. Tam olarak şuralara bir yerlere denk geliyor. Şuranın üstüne. Oradan da zaten buradan gelip bu demirlerden buradan başlayabiliyorsunuz. Normalde benim e, buraya gelmemem gerekiyor. Yani şöyle, buraya zaten görev icabında geleceğim muhtemelen. Çünkü e, henüz gelmedim ve tepesinde değişik bir bölge var. Ateşli ateşli, yanarlı dönerli. Tabi buraya e, tırmanmak için hmm, burada var mı ki? Burada gözükmüyor. E, buraya tırmanabilmek için havada süzülebilme özelliğinizin e, olması lazım. E, şunun. Bu süzülme özelliğinin hızlı açık olması lazım. Eğer bu özelliği kazanmadıysanız buraya tırmanamazsınız. Bunu en başta söyleseydim keşke. Ama buraya kadar zaten e, tırmanabiliyorsunuz. Zaten nereden sonra lazım olduğunu söyleyeceğim. Dur be adam. Normalde buradan e, şuraya çıkıp buraya atlayabilirsiniz. Ama buradan yapıyorum.
İlk başta şuraya atlamayı denemiştim. Ama buraya atlamayacaksınız. Tam olarak buraya atlamanız gerekiyor ve dediğim gibi havada süzülebilme özelliğinizin olması lazım. Yoksa yetişemezsiniz buraya. Aynı şekilde burada da. E, şu anda birazcık temkinli tırmanmaya çalışıyorum. Çünkü buraya yanlış hatırlamıyorsam en baştan dördüncü ya da beşinci tırmanışım. Hepsinde farklı bir şey denedim. En tepesinden thunder yaparak inmeyi denedim. Açıkçası beklediğim gibi olmadı. Su sebilim çalıştı. Ondan sonra havada süzülerek e, nereye kadar gidebilirim diye deneyecektim. Basmayı basamadım tuşa. Yani R bire basmayı unuttum. Birkaç defa da hele ki buraya ilk geldiğimde burayı nasıl geçeceğimi bilmiyordum. Şuraya tutunmayı denedim. Buradan en aşağıya düştüm. O çok kötüydü benim için. Ve en tepesine geldik. Burası yakın gibi gözüküyor ama aynı hatayı ben yaptım. Ya siz de yetişebilir belki doğru atlarsanız ama ben süzülmeden oraya yetişemedim. Evet, en tepesine çıktık. Ya buraya da belki görevle çıkılıyordur ama normal bir şekilde çıkamıyorsunuz. Böyle alevler var burada. Orada yanabiliyorsunuz. Burada şey var, elektrik çekim noktaları var. Ben de henüz bu görevdeyim. Gerçi bu çok da alakalı değil ama öyle.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi izlerseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Şu şekilde göreve doğru atlayıp videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.